Yani karşıdan selamlaştık, sohbet ettik. E, işlerimizin olmadığını be- beyan ettik. Ondan sonra e, Kasım birinde baktım açık değildi, dedim Allah dedim, herhalde e, hastaydı. Herhalde açmıyor. Sonra hiç öyle korona olacak gibi bir kadına benzemiyordu açıkçası. Yani bayağı güçlü bir kadına benziyordu. Sonra etraftan duyumlara göre e, eşinin öldüğünü duyduk. Ondan sonra kendisinin öldüğünü duyduk. Yani aldırış etmedim ama sonra kuaförler odası e, paylaşınca aa dedim gerçekten ölmüş. Yani şaşırdık açıkçası. Ben daha çok şaşırdım. Hatta tüylerim diken diken oldu. Çünkü karşımda e, sohbet etmiştim. Uyulmuyor. Yani dışarı çıkılmayacak diyorlar, çıkılıyor. Yani on iki olunca çıkıyor ceza bitince. Neden ceza bitince on iki olunca gidiyor, çıkıyorsun ki? Yani ev sana batıyor mu? Yani camdan bile baksanız insana iyi geliyor. Yani bu şartlar altında böyle bu şekilde olacak.
Komşuluk ilişkilerini bile artık bırakmamız gerekiyor. Hasta ziyareti, ev ziyareti, doğum günü, düğün, nişan, söz. Bütün bunlardan artık alışkanlıklarımızdan, geleneklerimizden vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü e, bir aile iki, dört gün arayla e, eşiyle arka arkaya e, ebediyete yolculuk yaptılar. E, önce eşi iş yerinden mikrobu kapmış. Daha sonra kendisi eşinden bulaşmış. Onu ambulansla hastaneye göndermiş fakat o an kendisi fark edememiş tam. Daha sonra hastalanmış. Bir komşudan hatta e, bir çorba istemiş, vitamin istemiş. E, bir gün sonra tekrar e, gene bir bulgur pilavı istemiş komşumuz. Sağ olsun yapmış götürmüş fakat e, onlarla işi toparlayamamış tabii ki. Daha sonra evde yalnız kalmış. E, komşular da hemen fark edememiş. Birkaç gün kendi kendine büyük bir sıkıntı yaşamış evde üstelik. E, daha sonra komşuların fark etmesiyle hastaneye kaldırıldı. Ve eşiyle e, kendisi dört gün arayla e, hayata veda ettiler koronavirüs sebebiyle. Onların sağlık durumlarında bir şey olmadığını öğrendim.
E, zaman zaman e, değişik farklı yorumlar geldi ama araştırdığımda onlarda bir sorun olmadığını öğrenmiş bulunmaktayım. Kesin olmamakla birlikte.
Ee, çok önemli bir insandı. Hakikaten güler yüzlü, şen şakrak. Ee, dükkanını açtığı an itibariyle kapanana kadar e, önüne gelen her kim olursa olsun bir tebessümü, bir güler yüzlülüğü hiçbir zaman eksik etmedi Ferhunde Hanım. Ona Allah'tan rahmet diliyorum. Toplumun bu konuya, pandemi sürecinde toplumun bu konudaki hassasiyetine önem vermediğini görüyorum. Ben altmış dört yaşındayım. Ben de bir aileye sahibim. Benim de bir çevrem, benim de bir toplum anlayışım var. Ama sadece ve sadece önlem alınan ve önlem alınırken dikkat edilen hususlara riayet etmeyen toplumun cezasını çeken bir toplum olarak, bir birey olarak ben de çok üzüldüm. Burada pandemi sürecinden önce e, dükkanın önünde çay muhabbetlerimiz olurdu. Yani bir kişi olsun ona espri yapmadan veya o birilerine takılmadan böyle dünya tatlı tamamıyla bir içtenlik vardı. Yani objektif olarak bakıldığı zaman evet bir kuaför, bir kuaför hanımefendi. Ama öyle bir şey değil yani. Herkes gören yaşlısı, genci, ihtiyarı, herkes birbirine karşı mükemmel derecede bir espri anlayışı vardı.
Ferhunde Hanım çok sevdiğim, hatta ben artık kapıya bile çıkamıyorum onu görmemek için. E, dükkanı falan gördüğümde yani hiç beklemediğimiz bir durumdu. Çok canımızı acıttı. Yani üzülüyorum, çok üzülüyorum. Herkes kesinlikle bu tamamen bana daha fazla anlattı. Yani artık dikkatli olmamız gerektiğini e, ben iki üç gündür daha fazla görüyorum. Her şeyi devletten bekliyoruz. Ben e, buna üzülüyorum. Tabii ki devletin kesinlikle katkısı olması gerekiyor. Ama e, burada sorun bizde. Bizim önce dikkatli olmamız gerekiyor. Yani bu bitse de, azaltsak da, içerilere kapansak da çıktığımızda tek bir kişide kalması bir tekrardan virüsün yayılmasına sebep olacak. E, bu yine artacak. Kesinlikle çözüm değil. Yani bunu hep birlikte yapmamız gerekiyor.
Ali abi ayak ucunu dön. Sen orada çık kardeşim oradan aradan. Çık sen çık. Sal sal sal. Abi oğlum içeri. Bırak bırak. Tamam.
Hadi abi ayak ucunu dön. Sen orada çık kardeşim oradan aradan. Çık sen çık. Sal sal sal. Abi oğlum içeri. Bırak bırak. Tamam. Toz olanları. At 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 indir hemen indir indir. Ört arkalarını.